Merhaba, bugün Messenger'ı inceliyorum. Messenger'a girelim. Messenger Facebook'la anlaşmalı olan, yani Facebook'u Messenger olmadan mobilde kullanamıyorsunuz. Sadece bilgisayarda kullanabilirsiniz. Bunu şöyle diyeyim. Şu ilk gelen saat resmi vardır. Bu saat resmi vardır. İşte bu saat resminin anlamı en son kimle konuştuğunuz, kimle mesajlaştığınız odur. Şu arkadaşlara tıkladığımızda burada bizim kurduğumuz ya da arkadaşlarımızın bize davet ettiği ve bizi yaptığı gruptur. Grup mesela birkaç kişiden oluşan bir kişi mesajlaşırken hep birkaç kişi de bu mesajlaşmayı görebilir. Liste kısmı da en sevdiğim kısım bu. Messenger gördüğünüz gibi mavi yanıyor şurada. Burada da sık kullanılanlar var. Bunları isterseniz şöyle düzenleyebiliyorsunuz şu şeyine basıp. Ya işte düzenle diyor, diye basıyorsunuz. Böyle şu liste yerinden basaraktan sık kullanılanlara istediğiniz kişileri ekleyebiliyorsunuz. Ve bir yanda aktif kısmı vardır. En sevdiğim kısım biri de bu. Mobil. Burada gördüğünüz açık, yani Facebook'ta açık olan kişileri gösterir. Gülçin Yıldırım. Yani mesela ben örnek atıyorum. Site yazıyorsa yanında böyle bir yeşil yazıp yanında bir de site yazıyorsa bilgisayardan bağlanmış demektir internete ve Facebook'a. Mobilden bağlanmış ve yeşilse telefondan bağlanmış demektir, yani cihazdan. Buradan isterseniz açık gözükmeyebilirsiniz. O yüzden şu kendi aç kısmınıza tıklayıp kapatabiliyorsunuz kendinizi. Yani açık göstermiyorsunuz. Yani açılmamış gibi gözüküyor. Ayarlara geldiğimiz zaman ayarlarda çok bir şey yok aslında. Veri depolama var. Veri depolama fotoğrafları, gelen fotoğrafları galeriye kaydedebiliyorsunuz. Bildirimler ve sesleri de kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Bildirim sesi, ücretsiz arama zil sesi. Bunların hepsini ayarlayabiliyorsunuz kendiniz.
Tekno Daire'den hepinize bunları tanıttık ve birkaç tane daha var. Şimdi en başta menüye girelim. Ve şurada gördüğünüz aşağıda mavi bir çubuk gibi bir şey var. Mavi böyle bir desen var. İşte bunun ortada o arama, bir de yanında HD yazıyor. Ona tıkladığımızda herkesi istediğiniz kişiyi bulup ondan telefonlarını, yani telefonlarını demeyeyim, Messenger'dan HD olarak görüntülü arama gerçekleştirebiliyorsunuz veya onu görüntüsüz, yani normal arayabiliyorsunuz. Şu mercek kısmına baktığınızda istediğiniz kişiyi arayabilirsiniz. Ve şu mesajlaşma kısmına bastığımızda da buradan grup yapabilirsiniz. Mesela ben bir grup yapayım. Tamam, yeterlidir. Aslında bu grup değil. Şöyle bir şey, toplu mesaj. Toplu mesaj şudur. Mesela bir kişi şunlara merhaba diye yazdım ve ikisine aynı anda gönderildi. Gördüğünüz gibi grup oluştu ve buraya da merhaba yazısını yazdım. Bugün sizlere bunu anlattım. Tekno Daire'den herkese görüşmek üzere ve diğer videolarımı bekleyin ve beni sosyal medya hizmetlerinden takip edebilirsiniz. Altta açıklamalar kısmında linkine kendi Facebook'umun linkini atarım. Oradan bakarsınız. Bir sorun olursa da oradan bana ulaşabilirsiniz. Direktmen linki atarım ben. Bakarsınız, girersiniz oraya. Diğerki videolar için görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi, beğenmemeyi ve yorumu kesinlikle unutmayın.